Çorum'da İl Özel İdaresi tarafından alınan polen tuzakları Arı Yetiştiricileri Birliği üyelerine teslim edildi.
Tamam müdürüm.
Çorum Valiliği İl Özel İdaresi kentte arıcılığı teşvik etmek, arı yetiştiricilerine destek vermek amacıyla arı yetiştiricilerine 100 bin lira değerinde polen tuzağı hibe etti. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nde düzenlenen programla polen tuzakları yetiştiricilere teslim edildi. Törene Tarım ve Orman İl Müdürü Orhan Sarı, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Yılmaz Kaya, Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Yücel Saygı ile arı yetiştiricileri katıldı. Törende bir konuşma yapan Tarım ve Orman İl Müdürü Orhan Sarı, polen tuzaklarıyla arılardaki polenlerin daha sağlıklı korunmasını amaçladıklarını söyledi.
Bu polen tuzaklarıyla arılardaki polenleri daha sağlıklı biçimde alarak ve bir katma değer katmak kendi üreticimize. Bunun için bu projede emeğe geçen, bu projeyi destekleyen Sayın Valimize, Sayın İl Genel Meclis üyelerine, İl Özel İdaremize ve Arıcılar Birliği'ne, yönetimine işte huzurunuzda teşekkür ederiz.
Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Yücel Saygı da yılda 2 tonun üzerinde satış yapılan polenin Çorum üreticileri tarafından sağlanmasını hedefliyoruz dedi.
Yıllık 2 tonun üzerinde insanlarımızın tüketimine sunduğumuz polen bulunmakta. Yalnız bu polenler genellikle Çorum dışından getirilerek satışa sunulmaktadır. Hem bunun önüne geçmek hem de arıcılarımızın gelir seviyesini artırmak amacıyla polen tabanı dağıtımı projesini hazırladık. Bu projede ki uyguladığımız esas şu, toplam dağıtmış olduğumuz polen tabanı 3924. 2000 tane poleni üreticimiz kendi parasıyla aldı.
Konuşmaların ardından polen tuzakları üreticilere dağıtıldı.